Evet arkadaşlar merhabalar. Son dönemlerde yös kursu seçimi ile alakalı sizlerden çok fazla soru geliyor. Bunları Instagram, YouTube veya direkt bizlerle birebir iletişime geçen arkadaşlarımızdan aldığımız sorular üzerinden böyle bir video yapmaya karar verdik. Bildiğiniz gibi biz şu an ilk önce şunu söyleyeyim videonun başında, sadece online sistem üzerinden derslerimizi işliyoruz ve derslerimiz online interaktif canlı olarak yapılıyor. Bizim adımızla herhangi bir şehirde veya herhangi bir yerde veya herhangi bir ülkede bir kişiden ders alma şansınız yok. Bunu öncelikle söyleyeyim. Herhangi bir kurum veya kuruluşla bir ortaklığımız yoktur. yoshanem nokta com üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Resmi Instagram hesabımızdan iletişime geçebilirsiniz. Veya YouTube kanalımızdan yorum kısmına işte söylemek istediklerinizi söylerseniz oradan bir şekilde sizlerle arkadaşlarımız iletişime geçebilirler. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, yös kursu seçmek gerçekten önemli. Niye önemli? Çünkü yıl içinde bunun alternatif arayışlarına girme gibi bir şansınız çoğu zaman olmuyor. Sınırlı bir süreniz var ve bu süre içerisinde bir de çoğumuzun hedefi çok yüksek oluyor yös sınavına giren arkadaşlarımızla. İşte Eylül ayında en iyi ihtimalle kursa başlayacağınızı düşünürsek Nisan'a kadar olan sürede belki de matematikte temelleri olmayan bir arkadaşım bile hedefini yükseklerden tuttuğu için bu zaman dilimini çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. O yüzden kurs seçimi aslında bu işe bir sıfır önde başlamak için iyi bir şekilde yapılması gereken bir husus. Bu konuda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Öncelikle şunu yapın arkadaşlar. Yös kursu seçerken mutlaka kursları gezin ve ayrıntılı bilgiler alın. Biz şimdi sadece online sistem üzerinden derslerimizi işliyoruz ama hani bazı arkadaşlarımız oluyor ya online'a altyapısı uygun değil, online olarak derslerini yapmak istemiyor olabilir. Bunları saygıyla, anlayışla karşılıyoruz ve bu arkadaşlarımızın da bizlerden e, bu kurs seçimiyle alakalı bir talepleri olduğu için en azından bizden ders alsanız da almasanız da bizim artık bu videoyu yapmak boynumuzun borcu oldu. O yüzden bu açıklamaları yapıyoruz. Şöyle şu, şöyle de bir durum var. Gerçekten bu, yani bunu söylemek zorundayız artık. Ee, bu özellikle son dönemlerde yös kursu adı altında çok fazla mağdur edilen, mağduriyet yaşayan arkadaşlarımız var. Biz bunu zaten bilincindeydik, ee, bunun farkındaydık, bunu az çok görebiliyorduk ama bu son dönemlerde yapmış olduğumuz, dışarıdan öğrencilere yapmış olduğumuz kamplar vasıtasıyla birebir iletişime geçtiğimiz, samimiyetini yakaladığımız öğrencilerle yaptığımız sohbetler, muhabbetler esnasında gerçekten çok yüksek oranlarda mağduriyet yaşadıklarını gördük. Bu mağduriyeti bazı arkadaşlarımız gerçekten e, karşı taraf tarafından bilinçli bir şekilde mağdur edilmiş. Yani sürecin en başından zaten bu arkadaşlarımızın mağdur edileceği, sadece e, paraları için bu sürece sürüklendikleri belli. Bazı arkadaşlarımız da karşı tarafın iş bilmezliği yüzünden, yani aslında yös konusunda işin ehli olmayan, bu işin öğretmeni olmayan, yös derslerine, yös konularına hakim olmayan arkadaşlarımızla bu yolculuğa girdikleri için bir şekilde dolaylı olarak mağdur edilmiş arkadaşlarımız da var. Bu video o yüzden yapılmış bir video. Lütfen can kulağıyla dinleyin, notlarınızı alın.
E, herhangi bir kurum veya kuruluşa gittiğinizde de burada bahsettiğimiz hususları isteyin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle, YÖS kurslarını gezin dedik, ayrıntılı bilgi alın dedik. Bunları niye söylüyoruz? Bir kere karşılaştırın. Yani ilk gittiğiniz yerden kurs almak gibi bir zorunluluğunuz yok. Karşılaştırın. Online olarak ders alacaksanız mutlaka online ders veren kişilerle de temasa geçin. Ve en önemli husus da size kim ders verecekse o kişiden ücretsiz ders almanın yolunu deneyin arkadaşlar. Mutlaka ücretsiz, bir kere dahi olsa ücretsiz olarak yıl içinde size ders verecek öğretmenden ders alın. Diğer bir husus ve olayın aslında tamamıyla en önemli noktası neresi biliyor musunuz? Sözleşme arkadaşlar. Mutlaka sözleşme yapın. Bu sözleşmeden kastımız şu değil. Evet, karşılıklı iki kişi bir kağıdın altına imza atacak ama üstünde ne yazdığı belli değil. Yani iç içe geçmiş paragraf paragraf cümlelerden oluşan, okuduğunuzda anlamadığınız metin bizim için bir sözleşme değildir. Bizim sözleşmemiz açık ve net ve öğrencilerimizin de bunu istemesi lazım. Ders aldıkları kişiden, kurumdan veya kuruluştan madde madde yazacak arkadaşlar. Birinci madde, işte ikinci madde, üçüncü madde. Siz maddeyi okuduğunuzda o maddenin altında size yıl içinde ne vaat ediliyorsa onları görmek zorundasınız. Görün. Bunları isteyin ki yıl içinde o sözleşmeyi direkt koyun, yani masanın üstüne koyabilirsiniz. Tamam mı? Sözleşme önemli. Sınıf mevcudu çok önemli. Yani eğer kapalı dört duvar arasında bir ders alma gibi bir düşünceniz varsa, normal kurum ve kuruluşlarda bina şeklinde, yani online değil de normal yüz yüze ders alacaksanız eğer, mutlaka sınıfta kaç kişiyle o derse gireceğinizi öğrenin. Yani açık aralıklar on on altı kişilik sınıflar, işte on üç yirmi kişilik sınıflar değil. Yani benim ben kaç kişiyle ders alacağım? Bu net bir şekilde olması lazım. Bunu e, iyi bir şekilde analiz edin. Yani sonuçta e, kurum kuruluş ne kadar iyi olursa olsun, öğretmen ne kadar iyi olursa olsun, on kişiyle yapılan bir derste işte yirmi kişiyle on sekiz kişiyle yapılan bir ders kesinlikle aynı olmaz. Bir diğer husus, kurumun gerçek başarılarını öğrenin arkadaşlar. Yani e, broşürlerde bulunan veya işte binaların üstlerine böyle boy boy asılan veya sosyal medyada e, yansıtılan, sosyal medyada paylaşılan başarılar değil, gerçekten e, eski öğrencilerle bir şekilde temasa geçip o kurumun başarılarını öğrenmeye çalışın. Ücretsiz ders talep edin dedik. Bu da çok önemli bir husus. Videonun başında da söylemiştim. Gerçekten önemli. Kimden ders alıyorsanız arkadaşlar mutlaka o öğretmenden, yıl içinde size ders verecek öğretmenden ders alın, ders talep edin. Bir de kurumun profesyonel manada hani tek işi YÖS mü? Bu da çok önemli bir husus. YÖS'ü ikinci planda, yani ek iş olarak yapmaya çalışan veya e, YÖS'le hiç alakası olmayan ama bir şekilde hani biz de YÖS kursu veriyoruz, biz de YÖS dersi veriyoruz şeklinde e, ders vermeye çalışanlar var. Bunlarla iletişime geçin. Tamam, evet, fikirlerini alın, e, bir şekilde konuşun ama en sonunda lütfen kararınızı iyi bir şekilde vermeye çalışın.
Resmi kurumlardan ders alın. Yani merdiven altı diye tabir edilen, e, tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum. Merdiven altı diye tabir edilen kurumlarla iş yapmayın, yarı yolda kalmayın. Kurstaki öğretmenlerin alanında uzman ve deneyimli kişiler olup olmadığını mutlaka öğrenin. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İşte deneyim demek, yani bunu e, en iyi anlatılabileceği, en iyi aktarılabileceği yer derstir. Yani siz o kişinin bir kere, iki kere, üç kere maksimum dersine girdiğinde, girdiğinizde zaten alanında uzman mı değil mi bir şekilde bunu anlayabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? E, mutlaka yıllık eğitim takvimini alın. Yani haftalık, aylık, yıllık toplam kaç ders yapılacak? Ekstra ders planlanıyor mu? YÖS denemesi yıl içinde kaç tane yapılacak? İhtiyacınız olduğunda size ekstra ders planlanabilecek mi? Bunlar çok önemli hususlar. Bir diğer husus, sorularınızı çözdürebilecek misiniz? Yani tüm sınavlar için, sınav hazırlığı için öncesinde öğrenci arkadaşlarımızın ihtiyacı olan, en çok ihtiyacı olan şey çözemedikleri soruları çözdürebilmeleri. Bizim bu yönde yaptığımız çok güzel e, girişimler var, atılımlar var. Anlık gün içinde direkt öğrencilerimiz çözemediği soruları öğretmenlerine sorabiliyorlar, paylaşabiliyorlar. Böyle bir sistemimiz var, böyle bir altyapımız var. Belki bu hani online olmayan dershanelerde çok fazla mümkün olmayabilir anlık soru sormanız ama en azından haftanın belli saatlerinde çözemediğiniz soruları çözdürebileceğiniz ve bunu hani size böyle ekstradan yapılıyormuş gibi değil de gerçekten bunu görev bilinci olarak görmeleri lazım. Yani artık sorularınız, evet benim sorum var, çözdüreceğim. Evet, çözdürmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir e, kurum olması gerekiyor. İyi bir YÖS kurumunun. Kullanılan kaynaklar e, çok önemli arkadaşlar. Şimdi kaynaklar bir kere uzman kişiler tarafından mı hazırlanmış? Gerçekten e, YÖS konusunda deneyimli hocalar tarafından mı hazırlanmış? Bunu bir kere sorgulamanız gerekiyor. İkinci ve en önemli husus, şimdi piyasada maalesef veya birçok kurumda kullanılan kaynaklar işte belki on on beş yıl öncesinin e, kaynakları. E, ne yapılıyor? Bazen işte maalesef bunu söylüyorum. Yani kitapların işte kapakları değiştirilip içindeki sorular tamamen aynı, hiç değiştirmeden piyasaya sürülüp sanki yeni kaynaklarmış gibi yansıtılan kaynaklar var. Tüm kaynaklar için bunu söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Maalesef böyle kaynaklar var. Veya işte e, günceli yakalayamamış. Yani üniversiteler kendilerini güncelliyorlar arkadaşlar. Artık işte önünüze alın herhangi bir üniversitenin son dört yılın beş yılın sınavını alın. Sınavlarda kademeli kademeli sınav soru zorluk derecelerinde artışlar, soru tiplerindeki değişimleri siz bile çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ama bunu niye güncellemezler kitaplarını, onları ben e, bilemiyorum. O yüzden lütfen kullanılan kaynakların güncel olduğuna dikkat edin. Sizler için özel çalışma programları yapılacak mı ve bunlar takip edilecek mi? Bunları sorgulayın, isteyin ve sözleşmenize bunları yazdırın. Ve e, YÖS öğrencisinin, yani tüm sınav hazırlıklarında rehberlik önemlidir. Evet, ama YÖS sınavında rehberlik hizmetinin önemi normal bir rehberliğe göre en az iki kat, üç kat daha daha önemli. O yüzden iyi bir rehberlik hizmeti alabilecek misiniz? Bunu lütfen sorgulayın ve bunu isteyin.
Evet, benim genel hatlarıyla söyleyeceklerim bu kadar. YÖS iki bin yirmi bir öğrencileri için son olarak da bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yaz dönemini lütfen iyi değerlendirin arkadaşlar. Nereden ders alırsanız alın, dersleriniz ne zaman başlarsa başlasın hiç önemli değil. Bu yaz dönemini, yaz sürecini siz kendiniz çok iyi bir şekilde değerlendirmek zorundasınız. Bakın tekrar ve tekrar söylüyorum. Kendi öğrencilerimize bunları söylüyoruz. Bu video sayesinde tüm öğrenci arkadaşlarımıza iletmiş olalım. Yaz sezonunu çok iyi bir şekilde değerlendirmek zorundasınız. Önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl biraz daha çekişmeli geçebilir YÖS sınavları. Normaldir bu. Her yıl üstüne koyuyor ama önümüzdeki yıl o, e, çıta biraz daha yükseklere çıkacak. Eğer hedefiniz yüksekse, hedefiniz iyi yerlerse, tıp, mühendislik veya iyi bir üniversitenin iyi bir bölümüyse bu yazı iyi bir şekilde değerlendirin, değerlendirin diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.